Herkese merhaba. Direkt sistem hatalarından başlayacağım. Hiç uzatmayacağım. Oyunda şöyle başladığımız zaman siz buradaki soru işaretlerini görmüyorsunuz. Bunları ben referans olsun diye koymuştum. Bunları değiştirecektim. Dolayısıyla paketleyince siz bu soru işaretlerini görmüyorsunuz. Bu soru işaretleri normalde hangi NPC'lerle etkileşim haline geçebiliyorsunuz onu göstermek için. 3 tane şu an bu alanda NPC var etkileşime geçebildiğiniz. Bir buradaki antrenman alanındaki NPC. Bir de bu çadırların başında 2 tane NPC var. Bunlarla etkileşim haline geçebiliyorsunuz. Buradaki 2 tane beyaz kutu şu işe yarıyor. Jam sırasında değerlendirirken buradaki yaratıkların hepsini kesmek istemeyebilirsiniz. Bunların üstünden geçtiğiniz zaman size 100'er tane taş ve odun veriyor. Bu odunları ve taşları kullanarak bazı etkileşimlerde bulunabiliyorsunuz. Mesela şu karşıda gördüğünüz suru yıkıp karşıya geçebilmek için bu suru yıkmak istiyorsunuz normalde. Ve ama burada yaratıklar sizin taş toplamanızı engelliyor. Hani hikaye o şekilde. Siz buradaki yaratıkları keserek taş elde ediyorsunuz. Sistem hatasından bir tanesi bu. Yani taşları korumak için taştan yapılmış yaratıklar gönderiyorlar. Ve burada normalde bunun animasyonları falan da olacaktı, yapılıyordu ama zaman yetmedi. Buradaki suru yıkıyorsunuz. Sur yıkıldıktan sonra Wooden Dwarf'ların olduğu tarafa geçebiliyorsunuz. Yani ağaç toplama işlemine başlayabileceksiniz. Yine bu sunaklara gelip belirli ölçekte malzeme verdiğiniz zaman skill'leriniz aktif oluyor. Mesela bu ilk taş golemlerin olduğu sunakta aktif ettiğiniz zaman 10 taşa bu skill'i kullanabiliyorsunuz. Kılıç skill'ini. Yine devam edelim. Burada 5 tane dwarf kestiğiniz zaman şu ağaçlardan buraya gelip son skill'inizi aktif hale getiriyorsunuz. Işığa dönüşme skill'i. Normalde oyunda planladığım 4 tane skill vardı. İşte koruma, kaybolma, işte pardon teleport vardı. Işığa dönüşme vardı. Kalkan vardı ve kılıç skill'i vardı. Bu 4 skill'i işte kullandığınız bir mini oyun olacaktı. RPG türünde bir oyun olacaktı. Biz şu aşağıda doğmuştuk ve burada işte son skill'i de almak için bütün görevleri bitirdikten sonra sistem hatalarını, düşmanın sistem hatalarını kullandıktan sonra skill'lerimizi elde ettikten sonra ele geçirmek istediğimiz surun başına geliyoruz. Bu suru niye mancınıkla yıkıp direkt içeri girmiyoruz derseniz aşağıda işte NPC'lerden biri diyor ki bunu kırma, biz işte bunu alırsak savaşı kazanacağız. Hani burayı normalde savaşta kullanmak için istiyoruz. Burası normalde bir kale gibi olacaktı. Normalde buradan karşıya geçemiyoruz ama ışık dönüşme skillimizi kullandığımız zaman burayı kırmadan içeri geçmiş oluyoruz. Ve üçüncü sunağı da elde ettiğimiz zaman tam gücümüze kavuştuğumuz için bizi zorlayan bu yaratıkları çok rahat şekilde öldürebileceğiz. Oyunun mantığı bu şekilde. Yani buradaki golemlerle aslında savaşmıyoruz. Buradaki golemler tamamen buradaki sunağı korumak için aralarından geçiyoruz. Tabii ki öldürebilirsiniz ama ne gerek var? Direkt sunağa geliyorsunuz ve oyunu bitiriyorsunuz.